Ferhat abi karşında da var iki tane. Onlar da oradan kalktı bak. Ayrı onlar da iki tane karşında gidiyorlar. Açıklıktan gidiyorlar. Bak şimdi atacağım ben. Durdular orada.
Yok sen beni görüyor musun? Görüyor musun? Benim olduğumuzda. Benim bir o benim altından öbürü yandan.
Ha bak karşıda bir tane daha var arkada, gördün mü abi?
İkili değil.
Bak 2 3 bak bir de orada var.
Gördüm.
Güzel çıkıyor daha bak. Gayretten oradan tam kimsenin anda çekecek alamıyorum. Kapıya Geliyor, dereden bir daha geliyor. Dereden bir daha geliyor.
Vallahi karşılarda görünmüyor ya.
Valla kalmıştır orada. Bak beni görüyor musun sen beni?
Görüyorum, görüyorum.
Bak benim 50 metre ya da 30 metre sağımdan alay kalktı 6-7 tane. İkisi senin domuz vurduğun yere gitti. 3-4 tanesi de geri girdiğimiz tarafa doğru gitti. Ondan sonra yukarı çıkıyor.
Geliyor mu?
Yukarı çıkıyor. Köpekleri bu yanından geri gidiyorlar geri. Yukarı çıkıyor.
Sen görüyor musun?
Mustafa abi ters gitti domuz ters. Girdiğimiz tarafa doğru gitti. Azılı bir tane. Geri döndü bak, düze çıktı geri döndü girdiğimiz tarafa doğru.
Hadi köpeklerden geç de geri döner o.
Köpekle düze çıkmış yine düze. Hani o gün Oscar gittiydi ya, o tarafa doğru çıkmış.
Hadi ya.
Yine gidiyor, aşağı iniyor.
Ha doğru, aşağı iniyormuş. Ali Usta neredesin? Ali Usta karşılarına doğru domuz iniyor bak tepeden.
Ufak mı?
Adama bak, bir de sırtına binmiş domuzun.
Ufak mı?
Hep ufaklarını vuruyorsun amma Ali abi ya. Bu da
Tebrikler Ali abi.
geri gidiyor.
Sıkıntı yok ya.
Nasıl vurdun abi la?
Yani güzel.
Şurada, ta şurada kaçta vurmuşsun herhalde değil mi?
Nasıl? <laughs> Güzel.
Ya düzende vurdu.
Düzde vurmuşum, şurada bir debelenmiş
He.
Köpek iyi mi?
herhalde.
Ali abi köpek iyi mi?
İyi ya, zararı yok. Olacak.
Tamam. Bu videoyu ver bakayım.
Zaman ya.
Telefonu ver.
Fotoğraf çekilen de.
Çekilelim çekilelim.
Evet çekiyor ya. Hadi ben açarım ya.
Gel Ali abi seni de çekelim.
Ya sıkıntı yok ya, çekil.
Olsun ya, gel hatıra olsun. Biz bol dedim çekildik gel.
Gel Ali be gel. Başar sensin gel.